kırk yıl sonra zil yine onlar için çaldı. Kars Sarıkamış Lisesi'nin eski öğrencileri yıllar sonra anıları tazelemek için aynı sınıfta buluştu.
Zil çaldı, kıyafet kontrolünün ardından sınıflara geçildi.
Anılmasın. Herkesle çok anımız var.
Onlar Kars Sarıkamış Lisesi'nin kırk yıl önce mezun olan öğrencileri. Yıllar sonra yine aynı sıralarda buluştular.
Ve Oktay Kaya'nın ruhu şad olsun şöyle diyordu. Onlar çok iyi adam olacaklar. Onlar çok iyi adam olacaklar ve oldunuz. Çok şükür gururumuzsun.
Eski dönemlerdeki gibi bahçede sıra olup İstiklal Marşı okudular. Ardından da tek sıra halinde sınıfın yolunu tuttular.
Acayip duygulandım. Böyle çok büyük bir keyif, çok büyük bir nostalji.
Anıların tazelendiği etkinlik halaylarla son buldu.